Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben öncelikle bir selamlama konuşması yaptıktan sonra sözü Erzin Gönüllüleri Derneğimiz Başkanı bırakacağım, Hüseyin Ertaş'a. O da basın açıklamamızı kendisi okuyacaklar. Daha sonra ben kısa bir özet geçtikten sonra basın toplantımızı sona erdireceğiz. Öncelikle aramızda bulunan değerli siyasi parti temsilcilerimizin ilçe başkanlarına ve temsilcilerine, İskenderun Çevre Koruma Derneğimize, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcilerine, meclis üyelerimize, saygıdeğer muhtarlarımıza, Dörtyol Çevre Koruma Derneğimize, basın mensuplarımıza, çok değerli Erzin'den, Dörtyol'dan, İskenderun'dan, Osmaniye'den, Hatay'dan gelen çok değerli basın mensubu arkadaşlarımıza, hepsine bu önemli toplantımızda bizleri yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Ben sözü Erzin Gönüllüleri Derneğimiz Başkanı Hüseyin Ertaş'a vererek basın açıklamamızı yapmasını isteyeceğim. Hüseyin Bey, buyurun.
Sevgili Erzinler, değerli misafirlerimiz, medya temsilcileri, hoş geldiniz. Bize burada destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bilindiği üzere Erzin'de, Burnaz sahil kumullarında plastik ham maddesini üreten polipropilen tesisi kurulması planlanmaktadır. Bu tesisi gerek Erzin Belediyesi, gerek Erzin halkı, gerekse Erzin sivil toplum kuruluşları ve tüm bölge halkı istememektedir. Bu tesislerin gerek üretim, gerekse atık süreçleriyle tarım arazileri, su kaynağı, insan sağlığı ve doğal yaşam üzerinde büyük bir tehlike oluşturduğu sayısız bilimsel verilerle ortaya konmuştur. Narenciye üretim ve ihracat merkezi olan Erzin'de, üstelik bölgenin en önemli tatlı su kaynağı olan, aynı zamanda endemik türleri barındıran Burnaz mevkiinde zehirli plastik ham madde fabrika kurulma planı, bölgenin kimyasal bir alana dönüşme sürecini daha da hızlandıracak, narenciye, tarım ve Burnaz tatlı su rezervinin sonunu getirecektir. Erzin, geçmişte kömürlü termik santrallere karşı onurlu bir mücadele vermiştir. Gelişen tarihi süreç bu mücadelenin haklılığını ortaya koymuş ve dünya fosil yakıt kriziyle baş başa kalmıştır. Dünyayı iklim ve gıda krizi beklerken tarım alanlarının, su kaynaklarının yanı başına kimyasal tesis yapmanın açıklaması bulunmamaktadır. İskenderun Körfezi ve Erzin yeterince kirletici kuruluş tarafından zaten fazlasıyla kirletilmektedir. <clears throat> Erzin ve çevre yerleşimlerinin, tarım alanlarının denizden hakim rüzgarların da etkisiyle daha da fazla zehirli gaza, kirleticilere maruz kalması kaçınılmaz hale gelmektedir. Bizler Erzin'i temsil eden sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, kooperatifler, muhtarlar ve Erzin halkı olarak İskenderun Körfezi'ni zehirli kimyasal üretim merkezi yapacak, bölge tarımını bitirecek, insan sağlığını tehdit edecek, kumsallara ve oradaki endemik türlere zarar verecek, tatlı su kaynaklarını yok edecek böyle bir tesisi istemiyoruz. Tesisin kurulmaması için her türlü demokratik ve hukuksal mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğimizi kamuoyuna duyuruyoruz. Birkaç ay önce yok bunu da yapamazlar diyebileceğimiz türden bir haberle daha karşılaştık. Ancak maalesef yapmaya kalkışıyorlar. Narenciye'nin başkenti Erzin, İssos gibi bir antik bölgeye, Burnaz gibi eşi benzeri bulunmaz bir sahile, birinci sınıf tarım toprağına ve iklimine sahip bir bölge. Ülkemizde o kadar yer varken neden Erzin? Başka bir yer yok mu? Sahilimizde kurulması planlanan bu tesis öncelikle ham maddesi olan propan gazını ithal edecek ve gemilerden karayoluyla tankerler aracılığıyla tesislere taşıyacaktır. Gazların transferi ve tesislerin işletilmesi sırasında 200 tona yakın partiküler madde, karbon monoksit, azotoksit gibi zehirli gazların salınımı mümkün. Bu gazlar halk sağlığı ve bitki sağlığı açısından son derece tehlikeli. Tehlikeli ve zehirli uçucu maddelerdir. Tehlike sadece Erzin'de kalmıyor, Dörtyol başta olmak üzere tüm bölgeyi direkt etkiliyor. İmalat sırasında ayrıca asetaldehit, aseton, benzen, toluen, trikloretilen, trikloroluen ve ksilen gibi adını bile telaffuz etmekte zorlandığımız zehirli maddeler havaya karışacaktır. Üretim sırasında bu uçucu gazlar havaya karıştığında ısı etkisiyle yere girecek, toprağa ve suya karışacak, canlılar tarafından solunacaktır. Bizlere bu zehirli gazlar için tesislerin bacalarına filtre takacaklarını söyleyeceklerdir. Bu filtreler tam olarak bu zehirli gazları engelleyemiyor. Engellese bile biz bu riski almak istemiyoruz. Diğer bir konu da su kaynaklarımızın gasp edilmesidir. Tesislerin soğutulması için önemli oranda soğuk suya ihtiyaçları vardır. Bunun için büyük bir olasılıkla Burnaz tatlı suyu yetmediği zaman yeraltı artezyen suları, o da yetmediği zaman deniz suyu kullanılacak ve sıcak su olarak tekrar denize dökülecektir. Bu da deniz suyunun ısınması ve tüm canlıların ölümü demektir. Bütün bunların olması demek, Hormonal dengesizlik, cinsel bozukluklar, solunum sorunları, astım, alerji, bronşit ve koah, cilt hastalıkları, doğum kusurları, ölü doğumlar, sakat doğumlar, akciğer enfeksiyonları, kurşun zehirlenmesi ve kanser demektir. Ayrıca bahçelerin ve tarlaların yok olması, bölgemizde tüm endemik canlıların yok olması, denizde canlıların yok olması demektir. Bizim hayatımız, toprağımız, denizimiz, dağlarımız ve en önemlisi çocuklarımız plastikten çok daha değerlidir. Bölgemizde kirli ve zehirli sanayiyi istemiyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben bu değerli basın açıklamasından dolayı değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok kısa ben de bir mesaj olarak size iletmek istedim. Bizler, ben bir Erzin Belediye Başkanı olarak, seçilmiş bir belediye başkanı olarak bu memleketin önde gelen insanlarıyla beraber biz bu tesisi neden istemediğimizi çok kısaca size özetlemek istiyorum. Bizler şunu söylüyorlar, diyorlar ki sizler sanayiye karşı mısınız? Hayır, bizler sanayiye kesinlikle karşı değiliz. Ben Sayın Valimizle birlikte Erzin Organize Sanayi Bölgemizin Yönetim Kurulu'nda başkan vekilliği görevimi halen devam ettiriyorum. 24 tane fabrikamız orada bacasız şekilde kurulmaya hızla devam ediyor. Sayın Ticaret Odası Başkanımız da kendisi de burada. Orada 24 fabrikada çok ciddi şekilde istihdam yaratılacak. 10 binin üzerinde orada işçinin çalışması düşünülüyor. Bunun yanında bu fabrikanın kendi ÇED raporlarında ifade ettikleri sadece 500 kişinin istihdam edileceğini söyleniyor. Tabii ki bu rakamlar her zaman abartı olmuştur. 200-300 kişinin istihdam edildiğini düşünün. Bunun da yarısı zaten teknik personel olacaktır. Bizlerin itirazı yatırıma değildir kesinlikle. Bizler yatırıma kesinlikle karşı değiliz. Ben Erzin Belediye Başkanı olarak bu kadar işsizliğin, bu kadar üretimin gerektiği bir ortamda benim buna bu sebeple karşı çıktığım kesinlikle düşünülmesin. Bizler Burnaz gibi Türkiye'nin eşsiz kumsalları olan bir sahile, böylesine plastiğin en son yapılması düşünülmesi gereken bir yere bunun yapılmasına biz karşıyız. Yoksa kesinlikle bizim yatırıma ve üretime, işsizliğe çözüm bulacak şeylere karşı olmamız mümkün değil. Biz bu anlamda hepimiz bunda sorumluyuz. Ben vicdanen elimden geleni bir belediye başkanı olarak yapmak görevim. Sağ olun. Buradaki tüm temsilcilerimize ben teşekkür ediyorum. Burada bizleri yalnız bırakmadılar. Ben buradan saygıdeğer vekillerimize, Çevre Bakanlığı'na mesaj iletmek istiyorum. Bizler burada elimizden geldiğince hukuki ve demokratik mücadelemizi sürdüreceğiz. Ve bu şirkete diyoruz ki bizler, bu işten yol yakınken vazgeçin.
Biz çünkü bu mücadeleyi kazanacağız. Yaptığınız emekler boşa gitmesin diyoruz onlara. Yol yakınken bu tesisi yapmaktan vazgeçsinler. Bölge milletvekillerimize de, siyasi iktidar, muhalefet tüm vekillerimize de bu konuda eylem almaya davet ediyoruz. Onların da eminim ki Burnaz gibi böylesine eşsiz bir kumsala, böylesine plastikle ilgili bir fabrikanın yapılmasına ben onların da gönlünün razı olmayacağını düşünüyorum. Çünkü bu sadece bu tesis çok temiz diyelim, bununla da kalmayacak. Plastiğin bütün türevlerine ilişkin başka yatırımlar gelecek. Çünkü ham madde orası. Yani onun için Burnaz, bu bölge tamamen kimyasal bir tesis haline gelecek. Bizim burada herkesin Burnaz'la ilgili hatıraları var. Osmaniyelilerin hatıraları var. Dört yolların, Hataylıların hatıraları var. Bizlerin çocukluğumuzun geçtiği yerler buralar. Burayı bize bırakın sadece. Yani bölge zaten yeterince kirli. Biz Burnaz'ı bize bırakmanızı istiyoruz. Bu konuda da elimizden geleni yapacağız. Ben buraya katılım sağlayan tüm herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Basın mensuplarımıza da çok teşekkür ediyorum. Sizler de bugün bu gün bizleri yalnız bırakmadınız. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bir de kurum temsilcilerimiz imzalarını atarlarsa kamuoyu duyurusuna memnun olurum. Teşekkür ediyoruz.
Kirli sanayi istemiyoruz. Kirli sanayi istemiyoruz. Kirli sanayi istemiyoruz. Kirli sanayi istemiyoruz.